Herkese merhaba. Yeni videomuza hoş geldiniz. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorumlar kısmına hangi şehirden izlediğinizi yazmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Bebek doğduğunda hiçbir yaşam belirtisi göstermemişti ve ailesi büyük bir umutsuzluğa kapılmıştı. Ancak küçük ağabeyi onu kollarına aldığında ve sımsıkı sarıldığında hastanenin her köşesinde yankılanan bir ağlama sesi duyuldu. O an herkes dizlerinin üstüne çöktü. Mert, yeni doğacak kardeşinin gelişini büyük bir heyecanla bekliyordu. Oyun oynayabileceği birinin olması fikri, kalbini sevinçle dolduruyordu. Oyuncaklarını paylaşmak, sadece kendisinin bildiği gizli saklı yerleri göstermek nasıl olurdu? Hayal ediyordu bile. Annesine bebeğin odasını hazırlamasında yardım ederken sordu. Anne, sence dinozorları sever mi? Dokuz aylık hamile olan Zeynep, bebeğin kıyafetlerini katlamayı bitirirken gülümsedi. Eminim, ona gösterdiğin her şeyi sevecek Mert. Sen dünyanın en iyi ağabeyi olacaksın. Mert sevinçle zıpladı ve kardeşiyle oynayacakları oyunları, paylaşacakları oyuncakları, oyuncak dinozorlara vereceği komik isimleri planlamaya başladı. Aniden Zeynep, elini karnına koydu ve bir hareket hissetti. Bebek tekmeliyordu. Yüzüne bir gülümseme yayıldı ve yeni kurulan beşiğin yanındaki koltuğa yerleşti. Mert, gelmek ister misin? Kardeşinin tekme attığını hissetmek ister misin? Mert bir an bile beklemeden koştu. Annesinin yanına diz çöktü, ellerini büyük karnına koydu ve kulağını dayayarak bir şeyler duymaya çalıştı. Ancak birkaç saniye sessizlikten sonra kaşlarını çattı. Hemem, hiçbir şey duymuyorum. Belki de uyuyordur. Aniden elinin altında beklenmedik bir şey hissetti. Gözleri şaşkınlıkla büyüdü ve annesine büyük bir gülümsemeyle baktı. Tekme attı. Hissettim. Sanırım dışarı çıkmak için sabırsızlanıyor. Tam o sırada, ailenin babası Ali aceleyle odaya girdi. Çantasını düzeltirken, "Yine geç kaldım. Sadece hızlıca vedalaşmak için geldim," dedi. Zeynep, koltuktan kalkarak eşinin yamuk kravatını düzeltmeye başladı. Mert, gözleri umutla babasına baktı. "Baba, kardeşimin doğmasına daha çok var mı?" Adam oğlunun sabırsızlığını fark edip hafifçe gülümsedi. Onun saçlarını okşayarak cevap verdi. "Sakin ol aslanım, neredeyse geldi sayılır. Annenin doğumuna sadece birkaç gün kaldı. Yakında bizimle olacak." Tam o sırada Zeynep aniden karnına elini koydu. Yüzünde şaşkın bir ifade belirdi. Normalden çok daha sert bir tekmeydi bu ve canının acısıyla inledi. Ah! Bu çok sertti. Acısını gizlemeye çalıştı. Ali hemen endişelendi. Elini yavaşça eşinin karnına koydu ve sordu. "Aşkım, iyi misin? İstersen seni hastaneye götüreyim." Zeynep derin bir nefes aldı. Gülümsemeye çalışarak onu sakinleştirmeye çalıştı.
Gerek yok sevgilim. Ciddi bir şey olduğunu sanmıyorum. Büyük ihtimalle sadece doğmak için heyecanlanıyor. Tıpkı ağabeyi gibi. İşine gönül rahatlığıyla gidebilirsin. Ali bir an tereddüt etti. Ama Zeynep'in kararlı ve sevgi dolu bakışı onu ikna etti. Eğildi. Elini tekrar karnına koydu ve nazikçe bir öpücük verdi. Orada uslu dur bakalım, küçük adam. Yakında görüşeceğiz. Her şeyi dikkatle izleyen Mert kendinden emin bir şekilde dedi ki, merak etme baba. Sen yokken ben anneme ve küçük kardeşime göz kulak olurum. Ali, oğlunun kararlılığı karşısında duygulandı. Diz çöküp Mert'in alnına bir öpücük kondurdu ve omuzlarından tutarak, "İşte benim oğlum. Seninle gurur duyuyorum," dedi ve ardından işe gitmek üzere evden ayrıldı. Saatler geçti. Zeynep mutfakta öğle yemeği hazırlarken, Mert odasında oyuncaklarıyla oynuyordu. Her şey gayet normal görünüyordu ki, mutfaktan tuhaf bir ses geldi. Sanki bir şey yere düşmüş gibiydi. Mert hemen oyunu bırakıp bağırdı. "Anne, iyi misin?" Ancak yanıt gelmedi. İçine bir endişe düştü ve mutfağa koştu. Orada, annesini yerde baygın ve solgun halde buldu. "Anne, ne oldu sana?" diye sordu endişeyle, diz çökerek yanına geldi. Zeynep gözlerini yavaşça açtı, onu sakinleştirmeye çalışarak. "Başım döndü oğlum. Dengeyi kaybedip düştüm. Ne olduğunu tam bilmiyorum ama pek iyi hissetmiyorum," dedi. Mert, hemen annesinin karnına baktı. Kalbi hızla çarpıyordu. Kardeşim mi doğacak yoksa? Zeynep, başını yavaşça salladı. "Hayır tatlım, suyum henüz gelmedi. Ama sanırım yardım çağırmalıyız. Lütfen çantamdan telefonu al ve ambulansı ara." Mert, bir an bile tereddüt etmeden koştu. Annesinin telefonunu çantasında olduğunu biliyordu. Salonun köşesindeki askıdan çantayı alıp telefonu çıkardı. Elleri titreyerek ekranı açtı ve yüz on ikiyi çevirdi. "Merhaba. Annem düştü ve kendini iyi hissetmiyor. Sanırım bebeğiyle ilgili bir şey var." Karşı taraftaki görevli ona ambulans gelene kadar annesini rahat ettirmesini söyledi. Mert hemen mutfağa geri döndü. Diz çöküp tekrar annesinin elini tuttu. "Ambulans yolda anne. Her şey iyi olacak. Söz veriyorum." Paramedikler eve vardığında Zeynep'i yerde baygın buldular. Yanında gözyaşları içinde Mert oturuyordu. Hemen vital bulgularını kontrol ettiler ve dikkatlice sedyeye aldılar. Mert, ambulansa binmek için ısrar etti. Onun bu hassasiyetine dokunan görevliler buna izin verdiler. Ambulans yolculuğu boyunca Mert, annesinin elini hiç bırakmadı. Endişeyle sordu. "Anneme ne oluyor? Annemle kardeşim iyi olacaklar mı?" Paramedikler birbirlerine kısa bir bakış attı. Ne diyeceklerini bilemediler. İçlerinden biri en sonunda.
Elimizden gelen her şeyi yapacağız küçük adam. Merak etme, annen ve kardeşin iyi olacaklar, dedi. Hastaneye ulaşıldığında tıbbi ekip hazır bekliyordu. Zeynep hemen ameliyathaneye alındı. Mert onu takip etmeye çalıştı ama hemşireler onu durdurdu. Gözleri dolmuştu. Yalvararak, "Lütfen, onunla gitmeme izin verin. Annemin ve kardeşimin yanında olmam gerek." Tam o sırada beyaz önlüklü bir kadın yaklaştı. Diz çökerek Mert'in göz hizasına indi ve gülümseyerek onu sakinleştirmeye çalıştı. "Merhaba, ben Doktor Ayşe. Endişelendiğini biliyorum ama sadece doktorlar ameliyathaneye girebilir. Söz veriyorum, annenle kardeşine çok iyi bakacağız. Bana güveniyor musun?" Mert, burnunu çekerek başını yavaşça salladı. Doktor Ayşe, omzuna nazikçe dokunarak devam etti. Zeynep, ani bir plasenta ayrılması yaşadı. Bu ciddi bir komplikasyon. Baş dönmesi ve bayılmasının sebebi de bu. Şu anda durumu stabil ama hem onun hem de bebeğin sağlığı için hızla müdahale etmemiz gerekiyor. Acil doğum yapmamız şart. Ali, ellerini saçlarının arasına götürdü. Endişesi yüzünden okunuyordu. Peki, tehlikeli mi? Eşim ve bebeğimiz iyi olacak mı? Ne olur iyi olduklarını söyleyin. Doktor Ayşe, kararlılıkla başını salladı. Tüm önlemleri alıyoruz. Bu acil bir müdahale olacak ama deneyimli bir ekibimiz var. Eşiniz bilinci açık şekilde doğuma alınacak ve sizin yanınızda olmanızı isteyecek. Ancak oğlunuz bekleme alanında kalmak zorunda. Bunu duyan Mert, hala gözleri yaşlı şekilde karşı çıktı. Ben burada kalamam. Annemin ve kardeşimin yanında olmam lazım. Onlara söz verdim. Ali, oğlunu sakinleştirmeye çalıştı ama Mert kararlılıkla bağırmaya başladı. Baba, onları koruyacağıma söz verdim. Anlamıyorsun, onları korumam gerek. Bunun üzerine Ali, oğlunun önüne diz çöktü. Omuzlarından tutarak gözlerinin içine baktı. Mert, anneni ve kardeşini korumak istediğini biliyorum. Zaten bunu yapıyorsun, çok cesursun. Ama şimdi güçlü olmalı ve burada beklemelisin. Söz veriyorum. İçeride onlara ben göz kulak olacağım. Kardeşin doğar doğmaz ilk işim sana koşup haber vermek olacak. Bana güveniyor musun? Mert, bir an tereddüt etti ama sonra başını yavaşça salladı. Ali, oğlunun alnına bir öpücük kondurdu ve onu bir hemşireye emanet etti. Ardından, kalbi ağırlaşmış bir şekilde Doktor Ayşe'nin peşinden ameliyathaneye yöneldi. İçeri girdiğinde, Ali, Zeynep'i bitkin, terler içinde doğuma uğraşırken buldu. Onu gördüğünde Zeynep'in gözleri umutla parladı. Elini sıktı. İyi ki geldin Ali dedi. Sesi yorgun ama duygulu. Seni yalnız bırakmazdım. Yanındayım ve birazdan minik oğlumuz kucağımızda olacak, diye karşılık verdi. Doktor Ayşe ve ekibi doğumu dikkatle takip ediyordu. Ali, Zeynep'in yanından ayrılmadı. Elini tutup destek vermeye devam etti. Harika gidiyorsun aşkım. Az kaldı.
Yapabilirsin. Ancak bir anda Doktor Ayşe'nin yüz ifadesi değişmeye başladı. Rahime ve monitöre dikkatle bakarken odadaki hava gerilimle doldu. Kendi kendine fısıldadı. Bir şeyler ters gidiyor. Ali bunu hemen fark etti. Endişeyle sordu. Ne oluyor doktor? Doktor Ayşe kaşlarını çattı. Gözleri hala monitördeydi. Bebek karmaşık bir pozisyonda. Aşağıya inmesi gereken şekilde ilerlemiyor. Hızlıca müdahale etmemiz lazım. Daha cümlesini bitiremeden, monitörden gelen kalp durması alarmı odada yankılandı. Zeynep'in hayati değerleri sıfıra indi. Kalp durması. Hemen müdahale, diye bağırdı Doktor Ayşe. Ali, olduğu yerde dondu kaldı. Gözleri büyüdü. Eşime ne oluyor? Lütfen onu kurtarın. Doktor Ayşe, kalp masajına başlarken cevap verdi. Plasenta ayrılması nedeniyle kalbine aşırı baskı oluştu. Durumu tersine çevirmeye çalışıyoruz. Ama şimdi çıkmanız gerekiyor. Ali gitmek istemedi ama iki hemşire onu tutarak dışarı çıkardı. Gözyaşları içinde bağırıyordu. Ne olur onu kaybetmeyin. Size yalvarıyorum. O sırada bekleme odasında Mert, çaresizce oturuyor, haber bekliyordu. Babasını gözyaşlarıyla yaklaşırken görünce koşarak ona sarıldı. Baba, annem, kardeşim doğdu mu? Sağlıklı mı? Ali, gözyaşlarını hızla silmeye çalıştı. Acısını gizlemek istiyordu. Cevap vermekte zorlandı ve her şeyi söylememeyi tercih etti. Annen hala doğumda, oğlum. Mert, babasına sıkı sıkı sarıldı. Sanki onu korumak istercesine. Merak etme baba. Annemle kardeşim iyi olacak. Ben olduğum sürece onlara hiçbir şey olmayacak. Ali, oğluna sarıldı. Onun kararlılığı karşısında derinden etkilendi. Bir süre sonra, Zeynep'in kardeşi Elif, hastaneye telaşla geldi. Yüzünde açık bir endişe vardı. Hemen Ali ve Mert'in yanına koştu. Duyar duymaz geldim. Nasıl Zeynep? Bebek doğdu mu? Ali cevap vermeye çalıştı ama kelimeler ağzından çıkmadı. Sadece başını iki yana salladı. Elif, onun içindeki acıyı hemen anladı ve ikisini de sımsıkı kucakladı. Her şey yoluna girecek. Umudumuzu kaybetmemeliyiz, dedi kararlı bir tonla, gözleri dolu olsa da. Üçü, o bekleme odasında birbirlerine sarılmış halde, Zeynep ve bebeğin kritik anları atlatmasını umutla beklediler. Kısa süre sonra Doktor Ayşe, ciddi bir ifadeyle bekleme odasına girdi. Yüzündeki ağırlık, durumun ne denli zor olduğunu belli ediyordu. Ali, Mert ve Elif, doktorun yaklaşmasıyla birlikte gözlerini ona çevirdiler, kalpleri sıkışarak. Doktor, eşim nasıl?
Diye sordu Ali. Boğazı düğümlenmişti. Doktor Ayşe derin bir nefes aldı ve konuşmaya başladı. Zeynep hala savaşıyor ama durum çok hassas. Plasenta ayrılması yoğun bir iç kanamaya neden olmuş. Ayrıca hipovolemik şoka girmiş durumda. Üstelik bebek yan duruyor. Bu da doğumu daha da zorlaştırıyor. Bu sözler üzerine Ali dehşete kapıldı. Elleriyle saçlarını sıvazladı. Çaresizlik içinde. Tanrım, bu ne demek? Yaşayacaklar mı? Hem o hem de oğlumuz. Doktor Ayşe, sakin ama doğrudan bir ses tonuyla devam etti. Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz ama durum gerçekten karmaşık. Kanamayı hemen durdurmamız ve bebeği acilen almamız gerekiyor. Hem annenin hem de bebeğin hayatı risk altında. Sizinle konuşmam gereken çok önemli bir karar var. Ali, doktorun peşinden koridordan yürürken, arkasında Mert, Elif'in kollarında mücadele veriyordu. Küçük çocuk kendini tutamayıp bağırmaya başladı. Bırakın beni. Gitmem gerek. Onlara ihtiyacı var. Onları kurtarmam gerek. Gözyaşları içindeydi. Elif, onu sıkıca tutmaya çalışırken kendi gözyaşlarını zor tutuyordu. Mert, gidemezsin canım. Baban orada, annen ve kardeşinle ilgileniyor. Her şey iyi olacak, söz veriyorum. Ama Mert, bağırarak direndi. Anlamıyorsunuz. Söz verdim. Onları kurtarmalıyım. Tüm ısrarına rağmen, Mert, Elif'in kollarında kaldı. Ağlarken, Elif ona fısıltıyla teselli vermeye çalıştı. Bu sırada Ali ve Doktor Ayşe, ameliyathane kapısına geldiler. Doktor, içeri girmeden önce durdu. Bir elini Ali'nin omzuna koyarak. Ali, içeri girmeden önce sana tamamen dürüst olmam gerek. Ali, endişeyle ve korkuyla ona baktı. Ne oldu doktor? Lütfen söyleyin. Doktor Ayşe, kelimelerini dikkatle seçerek iç çekti. Zeynep, plasenta ayrılması ve bebeğin karmaşık pozisyonu nedeniyle rahim yırtılması geçirdi. İç kanama kontrol altına alınamıyor. Elimizden geleni yapıyoruz. Ama maalesef ikisini aynı anda kurtaramayacağız. Ali, dona kaldı. Gözleri kocaman açıldı. Hayır, bu olamaz. Başka bir yol olmalı. Doktor Ayşe, başını salladı. Zamanla yarışıyoruz. Şu anda bir karar vermeniz gerekiyor. İkisini birden kurtarmaya çalışırsak, ikisini de kaybedebiliriz. Ya eşinizi ya da bebeğinizi seçmelisiniz. Ali, sanki yer ayağının altından kaymış gibi oldu. Elleriyle yüzünü kapattı. Duyduklarını sindirmeye çalıştı. Karım ve çocuğum arasında nasıl seçim yapmamı beklersiniz? Bu imkansız. Bunu yapamam. Doktor Ayşe sabırla bekliyordu. Doktor Ayşe sabırla bekliyordu. Ama zamanın ne kadar değerli olduğunu da biliyordu. Biliyorum. Bu, bir baba ya da eşin karşılaşabileceği en zor kararlardan biri.
Hiç kimse böyle bir şeyle yüzleşmemeli. Ama zaman çok kritik. Hemen bir karar vermemiz gerekiyor. Şu anda bu kararı yalnızca siz verebilirsiniz. Yoksa ikisini birden kaybedebiliriz. Ali ağlamaya başladı. Derin derin nefes alıyor. Gözleri ameliyathane kapısına kilitlenmişti. Karar vermesi gerektiğini biliyor ama çaresiz hissediyordu. Zeynep her şeyim. Hayatımın aşkı. Onsuz bir dünya düşünemem. Ama bebeğimiz daha hiç yaşama fırsatı bulamadı. Yutkundu. Gözlerinden yaşlar süzülürken gözlerini kapattı. O an, ömrü boyunca içinde taşıyacağı bir anıydı. Derin bir nefes aldı ve hayatının en ağır kararını titreyen bir sesle dile getirdi. Zeynep'i her şeyden çok seviyorum. Hayatımın aşkı o. Onsuz yaşayamam. Bu yüzden karımı seçiyorum. Doktor Ayşe, kararın ağırlığını hissederek başını salladı. Zeynep'in iyileşmesi için elimizden geleni yapacağız. Bebek içinse çok üzgünüm Ali. Ardından ameliyathaneye geri döndü. Ali, yıkılmış, gözleri uzaklara dalmış bir şekilde ağır adımlarla bekleme odasına doğru yürüdü. Oraya vardığında Mert ve Elif ona umutla baktı. Elif, durumu hemen anladı. Ali, ne oldu? Diye sordu tedirginlikle. Ali, diz çöktü, gözyaşları yanaklarından süzülüyordu. Mert'in ellerini tuttu. Beni affet oğlum. Çok üzgünüm. Mert kafası karışmış şekilde babasına baktı ama onun yüzündeki ifade her şeyi anlatıyordu. Elif, elini ağzına götürdü. Gözlerinden yaşlar süzülüyordu. Eğilip Ali'ye sarıldı. O kararın ağırlığını hissediyordu. Saatler sonra Zeynep, başka bir odada gözlerini araladı. Bilinci tam oturmamıştı, zihni bulanıktı. Yavaş yavaş gerçekliği kavradı ve göğsünde büyük bir boşluk hissetti. Zayıf ama hayattaydı. Soluk alışı ağırlaştı. Olanları anlamaya başladıkça kalbine bir acı saplandı. Biraz sonra Ali odaya girdi. Adımlarında tereddüt vardı. Yavaşça yatağa yaklaştı, elini tuttu. Aşkım dedi kısık bir sesle. Seni kaybedemezdim. Bu çok acımasız bir karardı ama seni kaybetmeyi göze alamadım. Zeynep, başını ona çevirdi. Yüzünde acı vardı ama anlayışta. Biliyorum sevgilim. Zor bir karardı. Sana kızmıyorum. İkisi de ağlamaya başladı. O sırada Elif, kapıda belirdi. Elinden tuttuğu Mert, annesini görür görmez elini bıraktı ve koşarak Zeynep'e sarıldı. Anne, iyisin. Zeynep, oğlunun saçlarını okşayarak. İyiyim canım. Annen burada, seninle. Mert gülümsedi. Sonra etrafına bakındı. Küçük kardeşimi görmek istiyorum. Nerede o? Zeynep'in yüzündeki tebessüm soldu. Ali'ye baktı. Gözleri dolu doluydu. Ardından oğluna döndü.
Mert, küçük kardeşin cennete gitti. Bu sefer bizimle olamayacak. Mert, kafası karışmış şekilde kaşlarını çattı. Hayır anne. O burada olmalı. Size söz verdim. İkinizi de koruyacaktım. O gidemez. Ali araya girmeye çalıştı. Oğlunu kucaklayarak. Onu. Biliyorum bu çok zor ama bazı şeyler bizim elimizde değil. Ancak Mert, başını iki yana salladı. Ayaklarını yere vurdu. Hayır. Kardeşimi görmek istiyorum. Onu kurtarmam gerek. Zeynep tekrar ağlamaya başladı. Oğlunu teselli edememenin çaresizliğiyle. Ali, oğlunu daha sıkı sararak, diz çöküp göz hizasına geldi. Dinle beni Mert. Kardeşin her zaman kalbimizde bizimle olacak. Fiziksel olarak burada değil ama senin onu ne kadar sevdiğini biliyor. Şimdi annene iyi bakmamız gerek, tamam mı? Tam o sırada, Doktor Ayşe odaya dikkatlice yaklaştı. Ortamdaki gerginliğini fark etmişti. Zeynep, Ali. Bu çok hassas bir an farkındayım ama bilmenizi isterim ki, isterseniz bebeği görebilirsiniz. Karar tamamen size ait. İkisi de göz göze geldi. Tereddüt ediyorlardı. Acı henüz çok tazeydi. Fakat bu teklif onları düşündürdü. Daha cevap vermeye fırsat kalmadan Mert, umutla dolu gözlerle. Ne bekliyoruz ki? Kardeşimi görmem gerek. Yakında duran Elif, hemen karşı çıktı. Hayır. Bu doğru değil Mert. Kardeşini böyle hatırlamak istemezsin. O artık burada değil. Ancak Mert ısrarla devam etti. Elif, bu sefer anne ve babasına döndü. Biraz da sert bir sesle. Bunu kabul edemezsiniz. O hala çocuk. Kardeşini bu şekilde hatırlaması onu ömür boyu travmatize edebilir. Zeynep, bakışlarını kaçırdı. Gözlerinden yaşlar süzülüyordu. Ali, eşinin elini tuttu. Acı ve anlayışla dolu bir bakışla başlarını salladılar. Mert'in kardeşini ne kadar beklediğini, onu ne kadar sevdiğini biliyorlardı. Kaybı kabullenmesi için bu veda anı gerekliydi. Ali, derin bir iç çekerek Elif'e döndü. Endişeni anlıyoruz ama Mert'in vedasını kendi yöntemiyle yapmaya hakkı var. O onun kardeşi. Elif kollarını kavuşturdu. Dudaklarını ısırdı. Bunu sonradan çok pişman olacaksınız. Yine de Ali ve Zeynep başlarıyla onay verdiler. Doktor Ayşe anlayışla başını salladı ve dışarı çıktı. Kısa süre sonra beyaz bir örtüye sarılmış bebeği dikkatlice getirdi ve Zeynep'in kucağına verdi. Zeynep, uzun zamandır kucaklamak istediği küçük oğlunun narin yüzünü görür görmez ağlamaya başladı. Yanında duran Ali gözyaşlarını tutamıyordu. Özür dilerim Zeynep, dedi boğuk bir sesle. Zeynep, titreyen parmaklarıyla bebeğin minik yüzünü okşadı.
Bu senin suçun değil Ali. O sırada Mert, olan biteni gözyaşlarıyla izliyordu. Tereddütle yaklaştı. Anne, kardeşimi ben de tutabilir miyim? Elif hemen müdahale etti. Zeynep, bu onun için fazla olabilir. Belki en iyisi tutmaması. Ama Zeynep, gözyaşları arasında hafifçe gülümsedi. Hiçbir sorun yok. Mert kardeşini en başından beri sevdi. Bu anı hak ediyor. Bebeği dikkatlice Mert'in kucağına verdi. Mert, tüm nazikliğiyle kardeşini kollarına aldı. Küçük kollarıyla onu sarmaladı. Sanki onu her şeyden korumak ister gibi. Başını battaniyeye yasladı. Sıkıca sarıldı. Doktor Ayşe, bu sahneyi duygulanarak izledi. Yumuşak bir sesle. Ne kadar isterseniz, o kadar kalabilirsin Mert. Tam o anda, odada bir bebek ağlaması yankılandı. Herkes olduğu yerde dondu kaldı. Gözler büyüdü, nefesler tutuldu. Zeynep, Ali'nin elini tuttu, elleri titriyordu. Mert, kucağındaki bebeğe şaşkınlık ve sevinçle baktı. Ağlıyor, dedi heyecanla. Ali, ne gördüğüne inanamaz halde kekelerken. O, ağlıyor. Doktor Ayşe, hemen öne atıldı. Bebeği muayene etti. Bu, bu bir mucize. Hiçbir yaşam belirtisi yoktu ama şimdi. Mert, bebeği dikkatlice annesine uzattı. Size söylemiştim. Kardeşimi kurtaracağım demiştim. Onu koruyacağım. Zeynep, bebeği göğsüne bastırdı. Sevinç gözyaşları döküyordu. Ali, onları kucakladı. Gözyaşları yanaklarından süzülürken. Kenarda sessizce olanları izleyen Elif, artık gözyaşlarına engel olamıyordu. Şaşkın ve duygulanmış halde olduğu yerde kala kaldı. Doktor Ayşe, gözle görülür şekilde duygulanmıştı. Stetoskopunu aldı. Bebeği tekrar dinledi. Durumu gayet iyi. Güçlü ve sağlıklı. Hayatımda böyle bir şeye hiç tanık olmadım. Hemen diğer doktorlara haber verdi. Mucizevi durumu incelemek için testlere başladılar. Bebekle ilgilenirken aynı zamanda bu mucizeyi belgelemeye çalışıyorlardı. Zeynep ve Ali, yaşadıkları duygu fırtınasıyla yorgun düşmüşlerdi ama şimdi birbirlerine sarılıp ağlıyorlardı. Bu sefer rahatlamış, minnetle dolu gözyaşları dökerek. Kısa süre sonra Mert de onlara katıldı. Zeynep, oğlunun saçlarını okşadı. Canım benim, sen bir meleksin. Kardeşinin hayatını sen kurtardın. Ali, sesi boğuklaşmış şekilde oğluna baktı. Ama oğlum, nasıl yaptın bunu? Mert, gözyaşlarıyla ıslanmış yüzünü silerek cevap verdi. Daha doğmadan önce ona söz verdim. Onu hep koruyacağım dedim. Ve bunu hayatım boyunca yapacağım. Hastanede yaşanan bu olaya mantıklı bir açıklama yoktu. Sadece ilahi bir açıklama olabilirdi. Tanrı, o küçük çocuğun sesini duymuştu. Kardeşi, ağabeyinin kalp atışlarını duymaya ihtiyaç duymuştu.
ve o ses onu uykusundan uyandırmıştı. Elif, söyleyecek kelime bulamadı. Dizlerinin üzerine çöktü, Tanrı'ya şükretti ve aynı zamanda Mert ve ailesinden af diledi. Kardeşiyle vedalaşmasına karşı çıktığı için şimdi büyük bir pişmanlık duyuyordu. Mert'in kucağında sarılarak hayata dönen bebek hikayesi kısa sürede kasabaya yayıldı. Herkese umut ve inanç aşıladı.